Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Can dostlarım, gün içerisinde iki tane, iki videoyla, iki yorumla sizlerle beraber oldum. Zamansız zamana niyetlendiğim bakımlarımı denk geldiğiniz zaman dinleyebilirsiniz. Can dostlarım, aşk, sağlık, aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi, miras, mahkeme, çocuklarım, iş, kariyer, para deyip niyetlendiğim yakın gelecekle ilgili bakımlar yaptığımı hatırlatmak isterim. Kadın erkek ayrımı yapmıyorum. Yaş sınırlaması yapmıyorum. Bu videoya ne zaman denk geldiysen gönül rahatlığıyla izleyebilirsin. Videolarımı sardırmadan izlersen hayatında önemli olan şeyleri yakalayacaksın. Sağlıktan, aşktan, paradan her birine teker teker değindiğimi göreceksin can dostum. Zaten niyetim abonelerime, niyetim videomu sardırmadan izleyenlere bilgin olsun. Şimdi bunların genel bakım olduğunu sadece sana uyanları alıp kabul etmeni öneririm. Bazen bir harf, bazen bir kelime, bazen birkaç, bazen hepsi uyabilir. Sen uyanları aldım, kabul ettim demen yeterli. Yüzlerce, binlerce enerjinin geldiği, yüzlerce, binlerce niyetin denk geldiği için hepsinin sana uyma ihtimali hiç yok. Ama bununla beraber kişiye özel, kişiye güzel bireysel danışmanlık yapmaktayım. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsan, sana özel, bana güzel olsun diyorsan sıfır beş otuz dört sıfır altmış iki elli üç sıfır sıfır numaralı telefondan, WhatsApp'tan yazarak özel danışmanlıklar hakkında bilgi alabilirsin. Günün son videosu güzel bir geceyle beraberiz. Yarın sabah yeni bir videoyla onda kısmetse yayındayız. Şimdi harf seçerek uyumlanmak istiyorum. Harfleri sevdiğinizi, harfle uyumlanmaların bol olduğunu biliyorum. İlk harfim Manisa'nın M'si. Zonguldak'ın Z'si.
Fransa'nın F'si, C ya da Ç harfi, S ya da Ş harfi, Adana'nın A'sı, Edirne'nin E'si ve son harfim Yozgat'ın Y'si. Harflerle uyumlananları, kaç harfle uyumlandığını yorumlara sabitlersen ben de kaç kişi bu bakımdan uyumlanıyor, kaç kişinin harfi tutmuş birlikte görürüz can dostum. Şöyle fincanının içinde göstereyim sana. Sen de o arada niyetlerini tut, dileklerini söyle. Bir süredir hayatında yenilik olmamasından yana sıkılan, tasalanan, kaygılanan gönül dostlarım var. Çünkü ben telvelerimde eski bir çanta görüyorum. Yeni bir düzen isteyen, yeni bir düzen oluşturmak isteyen gönül dostlarım var. Bu yeni bir düzen, yeni bir iş olabilir. Yeni bir uğraş olabilir. Fakat hiçbiri gündeme gelmemiş, gelmediği gibi de sen bunlara nereden başlayacağını bilmiyorsun. Fakat elinde meşale olan bir dostunun, bir yakınının sana doğru yaklaştığını ve hayatında bununla beraber yenilikler girdiğini görüyorum. Bu dostunla, bu sevdiğin kişiyle ya da bu arkadaşınla bazı beraber yapabileceğin işler, uğraşlar, ikinizin de hayatına renk geldiğini, bu kişinin senin hayatına renk getirdiğini ve tecrübeler kazanmana sebep, vesile olduğunu söyleyebilirim. Bu kişiyi tanıyorsan, hayatında böyle bir insan varsa ya da niyetleniyorsan aldım kabul ettim demen yeterli.
Birisi seni gözetliyor. Birisi senin hatanı kolluyor. Bulmak için adeta çırpınıyor. Bulur bulmaz da emin ol seni huzursuz edecek. Öncelikle haberin olsun. Tedbirini al. Bu kişiye koz verme. Çünkü seni e, hatanı bulup huzursuz etmeye çalışıyor. Bu kişi aslında sıkça görüştüğün biri değil. Ama sıkça görüştüğün gibi olmadığı halde attığın her adımı da bilen bir kişi. Can dostum, biriyle bir ilişki süreci yaşadıysan ama bu ilişki evlilik olmadıysa ve araya ayrılık girdiyse, kesin ayrılık var ise kaderindeki evlilik bir başkasıyla çıkmış. Özellikle tekrar ediyorum, biriyle bir ilişki sürecinden geçtiysen ve bu kişiyle evlenmediysen, ayrıldıysan kaderinde evlilik bir başkasıyla olacak. Sen de böyle düşünüyorsan, böyle olmasını istiyorsan aldım kabul ettim demen yeterli. Haziran ayına özel güzel bir bakım yapacağım. Bol tarihli, bol günlü. Ama e, net olarak daha Haziran'a niyetlenmeden Haziran ayının maddi olarak bereketli bir ay olacağını söylüyor telvelerim. Ödemelerin varsa Haziran ayında pek çoğunu kapatacaksın. Ancak bu ödemeleri yaparken de yorulacağın netlikte. Yorulacağını görüyorum. Ama şunu da netlikle söyleyebilirim. Sabırlı olduğunda, sabırlı olduğun sürece hiçbir çaban karşılıksız kalmayacak. Ve pek çok sorununun üstesinden geldiğini görüyorum. Gerek güler yüzünle, gerek tatlı dilinle sorunlarının üstesinden geleceksin.
Çok yakın bir vakit içerisinde arkadaşın, dostum dediğin bir kişinin seni kıracağını, seni üzeceğini söyleyebilirim. Çünkü bu insanın e, aslında sadece sana karşı değil, yani genel olarak çevresindeki herkese karşı kıymet vermekten daha ziyade kendi çıkarlarına önem verdiğini görmekteyim. Üzüleceksin, kırılacaksın, lakin bu kişiden çok çabuk da kurtulacaksın diyebilirim. Çünkü bu insan arkadaşlığa, dosta kıymet vermiyor. Bu kişi gittiği zaman da gerçek anlamda sana kıymet veren, her koşulda yanında olan dostların, sevenlerin olduğunu görüyorum. Özellikle e, dostlarından bir tanesinin iki vakte kadar sana çok memnun kalacağın bir havadis, müjdeli haberde verdiğini söyleyebilirim. Bu kişinin sana yansıtacağı, sana vereceği haber hem seni hem aileni rahata, huzura çıkaracak. Can dostum, telvelerimde bir cam sürahi var. Ee, bu da sosyal hayatında seni üzmüş olan insanların var olduğunu gösteriyor. Aslında bu kişilere yüzünü dönmüşsün, ancak e, bu kişilerin bir türlü sana yaptıklarını, yani kırgınlıkları unutamadığını da görmekteyim can dostum. İsminde, soy isminde E, İ harfi olan bir kişiyle Aran düzelecek. Dargınsan, küssen, kırgınsan aranın düzeldiğini söyleyebilirim. Ayrıca uzun süredir aklını kurcalayan bir soru işareti de varsa onun da cevabını alacaksın. O e, kafandaki soru işaretini çözümlediğinde de inşallah yüzün daha net gülecek. İstediğin ve hiçbir ilerleme olmadığı için e, şikayetçi olduğun bir olay biraz daha sabretmen gerektiğini söylüyor. Özellikle yıldızların hareketi senin istediğin yönde hareket edecek. Ama kalbinde yaralanmış. Karşına birden fazla ihtimal çıktığını, iyi bir seçim yapacağını e, ve yaptığın seçim yüzünü güldüreceğini müjdeleyebilirim. Senin değerini anlamayanlar var. Gerçekten değerin anlaşılmamış. Bence yapman gereken en doğru şey kendini biraz özletmek. Biraz geri planda durur. Biraz kendini özletirsen çok faydasını göreceksin bu söylediğimin. Bir kısmetin var. Hayırlı bir kısmet. İyi düşünmek istiyorsan düşün. Ve gerçekten senin için hayırlı olacak. Sözü geçen biri, evde ya da iş yerinde sözü geçen biri yine bir durum karşısında sözünü geçirecek. Geçirecek ama hepinizin iyiliği için olacak bu. Gerek söz geçiren, gerek sözü geçen oldukça kötü durumdan kurtulacak can dostum. Değişik çıkmış, bir anda gelen bir para, bir anda giden bir para. Harcamana dikkat etmelisin. Evet, bir para girişim var ama geldiği gibi çıkışım var. Özellikle zevkine, özellikle paranın gidişatına dikkat etmelisin. Önceliklerine yer vermelisin.
Dalgınsın. Çok derin düşüncelere daldığını söyleyebilirim. Hep uzaklar, geçmişle hesaplaşmalar, aklında geçmişle alakalı bir şeyler ya da bir kişi. Artık bunları atmalısın. Geçmişi geçmişte bırakmalı, yeniliklere hazır olmalısın. Hatta yeniliklere hazır olmayı bırak, yenilikleri kaçırdığını bile söyleyebilirim. Bir yola girmişsin, çıkamıyorsun. Ben senin ne yapacağını şaşırmış bir durumda olduğunu görüyorum. Özellikle iki şey kafanı çok fazla kurcalıyor. Ben bunlarla alakalı hayırlısını dilemeni ama hayırlısını dilerken de mantığını kullanmanı öneriyorum sana can dostum. Ama ikisi de birbirinden daha ileri boyutta senin kafanı kurcalamış, aklını karıştırmış diyebilirim. İki kumru diz dize göz göze çıkmış. Bir kişiden yakında hoşlanmaya başlayabilirsin. Sanki önce tek taraflı gibi, hatta hoşlanan taraf sensin gibi, tek taraflı olacak gibi görünüyor ama e, sonrasında her iki tarafta birbirinden hoşlanacak. Sanki yeni tanışacağım biri. E, ve bu insanla bir kalabalık ortamda ilk tanışmanız, ilk görmeniz bir düğün gibi kalabalık bir ortamda. Ama ilk önce etkilenecek taraf sensin. Ama o da sonrasında sana karşı boş olmadığını ve çok güzel bir ilişkinin eşiğindesin resmen can dostum.
Sağlıkla ilgili de ayrı bir haberin var. Önümüzdeki ay içerisinde gelecek bir sağlık haberi. Ama endişelenecek hiçbir şey yok diyor. Son derece haberin etrafı aydınlık çıkmış. Sağlıkla ilgili inşallah olumlu bir haber alacaksın. Yeni bir bebek ya da yeni bir hamilelik haberi de olabilir. E, çünkü mutlu edecek seni ve aileni bu sağlık haberi. Ufacık giden bir tersliği, ufacık giden bir kötülüğü kocaman büyütüyorsun. Yani büyütmüşsün. Sanki kötü gelişmeleri bekliyorsun. Sanki kötü gelişmeleri davet ediyorsun. Sanki dünyanın sonu gelmiş gibi. Resmen kendini yıpratmışsın. Kendini çok üzmüşsün. Can dostum, her zaman insanın hayatında hem kötü hem de iyi şeyler oldu, olmaya da devam edecek. Bugün de, yarın da, bir ertesi günde. Öncelikle bunu kabullenmelisin ve öyle yaşamaya çalışmalısın. Ama bir kötü bir ola, bir bazen kötü bazen iyi olacak derken başına bir talih kuşu da konacak. Hem de kısa sürede. Özellikle şans oyunu oynuyorsan bu aralar tam zamanı. Ha, eğer şans oyunlarına aran yoksa önümüzdeki iki hafta boyunca şansının döneceğini bilmelisin. Şanstan yana yolun açık. Hem de çok açık müjdesini verebilirim. Uzun zamandır eline geçmeyen, gecikmiş bir param varsa sürpriz bir şekilde paran geliyor. Ve bu gelen paranın bütçeni, cebini, seni çok rahatlattığını söyleyebilirim. Ayrıca ufacık bir e, yeşil kertenkelem var. Hiç aklında yokken güzel bir iş teklifi. Farklı bir iş teklifi alacaksın.
Bil ki bu yeni gelen iş teklifi para. Sadece para kazanmak demek. Belki sana imkansız gibi geliyor şu an olabilir ama sen bence al kabul et. Çünkü iş teklifi para getirecek sana. Ben senin para kazanabileceğini hem de günden güne artan bir para olacağını görmekteyim. Geçmişinle alakalı ufacık bir detayın netliğini kazanmanın mutluluğunu da yaşayacağını söyleyebilirim. Falın çok hayırlı çıkmış. Özellikle işle alakalı, kaderinle, özel hayatınla alakalı güzel bir ay geçireceğini ve ben senin bu durumuna da hayırlısıyla demeni istiyorum. Ha, şu anda biraz sıkıntılısın ama tez vakitte geçecek, inan bana. Benim bu geceki bakımımda hiçbir şeyin e, uzun dönemli sıkıntı olmadığını söylüyor. Özellikle iki haftadan sonra netlikle göreceğin güzellikler hayatına girecek ve seni mutlu edecek. İnşallah da detaylar yüzünü güldürecek. Evet can dostlarım, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bana göre güzel bakım oldu. Güzel oldu diyenleri beğeni tuşuna dokunmasını rica ediyorum. Yeniden tekrardan dediğimiz süreç yarın sabah onda yayındayız. Tekrardan görüşene kadar hayırlı gecelerin, huzurlu gecelerin olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Huzur, mutluluk yanından ayrılmasın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.